Merhabalar herkese. Bugün sizlerle armut hakkında konuşacağız. Armut nedir, taksonomisi nedir, yetiştiriciliği, üretimi, kullanım alanları, sağlığa faydaları gibi pek çok bilgiyi bu video içerisinde bulabileceksiniz. İlk olarak armutu tanıyalım. Armut, Gülgiller familyasından Pyrus cinsine ait ağaç nitelikli bir bitki türüdür. Dünyada hem şekil hem de tat bakımından farklı olan bilinen yaklaşık üç bin çeşit armut yetiştirildiğini biliyoruz. Her iki yarı kürenin ılıman iklim kuşağı ülkelerinde yetiştirilen armut, dünyanın en önemli meyve ağaçlarından biridir. Meyveler taze, konserve, meyve suyu veya kurutulmuş olarak da tüketilebilir. Türkiye'deki toplam meyve üretiminin yaklaşık olarak beşte birini yumuşak çekirdekli meyveler yani elma, armut ve ayva teşkil etmektedir. Bunun da yüzde on sekizini armut, bunun da yüzde on sekizini armut karşıladığını görüyoruz. Son istatistiklere göre yurdumuza yaklaşık olarak on beş milyon adet armut ağacı ve dört yüz on üç bin ton armut üretimini gözlemlemekteyiz. Dünya armut üretiminde ülkemiz Amerika, Japonya, İspanya, Fransa ve Almanya'dan sonra altıncı sırayı almaktadır. Armutun buraya sizler için taksonomisini koydum. Peki armutun iklim istekleri nelerdir? Armut bir ılıman iklim meyvesidir. Kış soğuklarına karşı elmaya nazaran daha az dayanıklılar. Armutlar bol güneşli ve yazları sıcak yerlerden hoşlanırlar. Çiçeklenmesi elmadan yedi on gün kadar erken olduğundan ilkbahar donlarına daha çok maruz kalabiliyorlar. Bu sebeple armut bahçeleri don tehlikesi olmayan yerlere kurma, e, kurmamız gerekiyor. Buna dikkat etmeliyiz. Armut yetiştiriciliğini sınırlayan en önemli faktörlerden birisi de kış soğuklama ihtiyacıdır. Armutlara kış soğuklama ihtiyacı yani yedi nokta iki derecenin altındaki geçen süre yaklaşık bin iki yüz saattir. Bu ihtiyaç giderilmezse çiçeklenme geç ve düzensiz olur. Şiddetli olursa da yaprak gözleri sürmez ve ağaç çıplak kalır. Toprak isteklerine bakalım. Armut toprak bakımından fazla seçici değildir. Bununla beraber toprak ne kadar derin, geçirgen, sıcak ve besin maddesince zengin olursa ağaçların gelişmeleri de o kadar iyi ve verimleri de o nispetle yüksek olur. Çok kuru, az derin ve taşlı topraklarda yetişen armutların meyveleri biçimsiz ve fazla kumlu olur. Ağır ve nemli topraklarda yetiştirilen sofralık armutların etleri kaba ve tatları yavan olur. Bol verimli ağaçlar ve yüksek kaliteli meyveler elde edebilmek için armut derin, geçirgen, sıcak, iyi drene edilmiş tınlı topraklarda en iyi şekilde yetiştirildiğini gözlemlemekteyiz.
Peki armutlar nerelerde yetişir? Ülkemiz armut yetiştiriciliği söz konusu olduğunda zengin bir konuma sahiptir. Farklı armut bahçelerine sahip olan birçok ilimizde birden çok çeşit yetişmektedir. Samsun ve Ankara bu illerin başında gelmektedir. Dünya genelini ele alırsak da İspanya, Çin, Almanya, Birleşik Devletler, İtalya, Fransa ve Belçika olarak sıralayabiliriz. En çok Washington ve Kuzey Kaliforniya'da armut yetiştirildiğini görüyoruz. Armut anaçlarına bakacak olursak, armutlarda yetiştiriciliği toprakta ve elde edilecek ağaçların büyüklüğüne göre başlıca iki türlü anaç kullanılıyor. En çok kullanılan anaç armut çöğürleridir. Bunlar büyük ağaçlar yapar ve derin toprak isterler. Bodur ağaç elde etmek için armutlar ayva anacı üzerine aşılanabilir. Bu takdirde daha az derinlikteki toprakta dikilebilirler. Ancak ayva anacı kış soğuklarına armut çöğürü kadar dayanmıyor. Ayva anacı fazla kireçli toprakları da sevmez. Daha çok sulama ihtiyacı gösterirler. Bazı armut çeşitleri ayva anacı ile uyuşmazlar. Bunu önlemek için ayva ile uyuşan e, bazı çeşitleri ara anaç olarak kullanabiliriz. Çeşitlere bakalım. Armut çeşitleri kısmen veya tamamen kendine kısırdırlar. Yani tek başına yeterli miktarda ürün vermezler. Bu sebeple emniyetli ve bol ürün almak için birbirini dölleyen ve aynı zamanda çiçek açan çeşitler bir arada dikilmelidir. Bahçe kurarken tozlayıcılar çeşitli şekilde yerleştirilebilirler. Bahçede tek çeşit tozlayıcıyı en aza indirmek için her dördüncü sırada her dördüncü ağaç tozlayıcı olarak dikilir. Bu şekilde ağaçların yüzde altısı tozlayıcı olur. Birden fazla çeşit için değişik yerleştirme şekilleri önerilebilir. Eşit miktarda sıralar ya da dört sıralı bir sıra gibi azami ve her yıl devamlı ürün alabilmek için tozlayıcı miktarı yüzde yirmi elli arasında olmalıdır. En iyi tozlayıcı da ticari değeri olan bir çeşit ise eşit miktarlarda dikilmelidir. Meyve bahçesinde tozlayıcıların yerleştirilişine bakacak olursak sadece tozlayıcı da yetmemektedir. İyi bir tozlanmanın temini için bahçede arı bulundurmak gerekir. Diğer meyve türlerinden farklı olarak armut çiçekleri şeker oranı düşük olan az miktarda nektar üretir. Bu sebeple armut bahçelerinde daha çok tozlayıcı çeşit ve arı bulundurulmalıdır. Genel olarak dört ila beş dekar, dekara kuvvetli bir arı kolonisi uygundur. Kovanlar çiçeklerin yüzde on beş ila yirmisini açtığı zaman bahçeye konulmalı. Taç yapraklarının dökülmesinden sonra ve ilaçlama başlamadan önce mutlaka kaldırılmalıdır.
Bazı armut çeşitlerine bakacak olursak ilk olarak akça ile başlayalım. Ülkemizde üretimi öngörülen armut çeşitlerinin en erkencisi akçadır. Yıllara göre Temmuz'un ilk haftasında toplanır. Ağaçları kuvvetli büyür, meyveleri küçük, sulu ve az kumludur. Yeme olumunda sarımtırak açık, açık yeşil rengi aldığını görüyoruz. Mustafa Bey e, çeşidimiz var. Bu da Temmuz'un ikinci haftasında toplanıyor. Ağaçları kuvvetli büyüyor. Meyveleri küçük, sulu, az kumlu ve tatlılar. Güneş gören yüzü bazen kırmızı rengi aldığını görüyoruz. Bakın buradaki gibi burası kırmızı, burası ise sarı. Santa Maria, Temmuz sonu Ağustos başında toplanıyorlar. Ağaçları orta kuvvette büyür. Meyveleri iri, sulu, tatlımsı, güneş gören yüzü bazen açık kırmızı rengini aldığını görüyoruz. Yeme olumunda da çok açık e, sarı olduklarını görüyoruz. STARKRİMSON, kabuk rengi kırmızı olan tek çeşidimiz STARKRİMSON. Çok güzel meyveleri var. Ağustos'un ikinci haftasında toplanıyor. Ağaçları orta kuvvette büyür. Meyvesi iri, tereyağı tipinde, sulu ve tatlılar. Yeme olumu süresi kısa olup olgunluk ilerledikçe çekirdek evinden başlayarak meyve etinin karar, karardığını gözlemliyoruz. <coughs> Williams, dünyada en iyi armut olarak bilinen ve yurdumuza en erken gelen yabancı bir çeşit. Hamdi, Sükkari ve Frank armudu diye de biliniyor. Ağustos'un üçüncü haftasında yani yirmi iki Ağustos civarlarında toplanıyor. Ağaçları orta kuvvette büyür. Meyveleri orta iri, tereyağı tipinde, çok sulu, tatlı ve güzel aromalılar. E, yeme olumunda sarı renkli olduklarını görüyoruz. Ankara armutuna bakalım. Özellikle Orta Anadolu'da yaygın en önemli kışlık yerli çeşidimizdir. Yalova'da Eylül'ün ikinci haftasında toplanır. Ağaçları kuvvetli büyür. Meyveleri orta irilikte, tereyağı tipinde, sulu, tatlı, güzel aromalı, yeme olumunda sarımtırak açık yeşil olduğunu görüyoruz. İnsan sağlığına armutun faydalarına bakacak olursak, armut nefis lezzetlerinin yanı sıra birçok faydayı da beraberinde sunduğunu görüyoruz. Farklı çeşitleri birçok hastalığın önüne geçilmesini sağlarken insan sağlığını olumlu yönde etki etmektedir. Özellikle obeziteye baş etmemizi desteklediğini söyleyebiliriz. Bünyesinde barındırdığı zengin lif kaynağıyla uzun süre tokluk hissi yaratıyor. Sağlıklı bir şekilde zayıflamamızı da destekliyor. Armutun en önemli faydalarından biri kuşkusuz kanser hücrelerinin oluşumunu engellemesidir. Antikanserojen özelliğiyle son derece faydalı bir meyvedir. Bununla birlikte sindirim sistemini düzenleyerek bağışıklığı da güçlendirdiğini gözlemliyoruz. Grip, soğuk algınlığı gibi hastalıkları da önlemektedir. Faydalarının başında kalp sağlığına olumlu ölçüde etki etmesi de gelmektedir. Bünyesinde barındırdığı potasyumla kan akışını da arttırmaktadır.
Bugün benim size anlatacaklarım bu kadardı. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bana destek olmak için videomu beğenirseniz de çok sevinirim. Diğer videolarımda görüşmek üzere.